Kaybubetinizi herhalde e, müşahede halinde tutmasına yardımcı olur diye.
İnşallah. Ne yapalım? Efendim, güneş, güneş olmadığı vakitte efendim, mum, mum ışığı da iş görür kabilinden. Ne yapalım biz mum ışığı da değil. Eskide kara kandil derlerdi.
Evet.
O cinste olabiliyorsa gene bir derecedir. Lakin o da şüpheli gibi. Bununla beraber Hoca Efendi var burada, teeddüp ederiz bir şey söylemeye.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. Sonsuz bir hazla, iştiyakla dinlemeye geldik. Müstefid olmaya.
Allah razı olsun. İnna Allahe yulkil hikmete ala lisanil vaizin bi kaderi himemil müstemi'in. Malum haliniz.
Allahümme cealna minhum.
<laughs> İnşallah. Hasan-ül Basri Hazretleri e, Rabia Sultan mecliste olduğu vakitte
Allah.
çok derinlere inermiş. Hakikat denizinin derinliklerinden e, inci cevahirler çıkarırmış. Eh, benim gibi adamlar olduğu vakitinde kırıntı mırıntı kabilinden oradan buradan idare edermiş meclisi. Sordukları vakit ne için bugün çok yavan geçti meclis? Demiş ki fil lokması hazır ettik, fil bulunmadığı vakitte ne yapacak? Karıncalar işte bir parça böyle e, kırıntı atsak da kafidir dermiş. Onun için şimdi mecliste hazır baş olan yüksek himmet erbabına göre efendim söyletirler.
Amenna.
Biz, biz burada bilici olarak oturmaktan teeddüp ederiz. Alim Cenab-ı Hak'tır.
Amenna.
Biz ancak Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena kavli şerifince efendim kendi halini ikrar edenlerdeniz. Yani hiçbir şey hakkında bilici değiliz. Kaç dişin var ağzında?
Benim mi efendim?
Hmm.
Aşağı yukarı epey var iyice.
Doktor kaç dişin var? Tamam saydın mı? He?
Çektirdiklerim.
Efendim? Yoksa aşağı yukarı mı?
Çektirdiklerim yani. Aşağı.
İşte.
Ben hiç bilmiyorum.
Heh.
Ma beynel meşarik vel mağaribinin arasında demiş, ne sualiniz varsa bana sorunuz demiş bir vaiz-i şehir olan bir zat. Cenab-ı Hak oradan bir kulu kaldırıvermiş, demiş ki sakalının telleri tek midir çift midir? Kaç tane dememiş berekat. Tek mi çift mi? Onda becerememiş cevap vermeye. Peki demiş, onu geçelim. Bu karıncanın demiş efendim böyle iki karnıcığı var. Bir ön tarafı bir geri tarafı. Bu orta taraf, ortası hemen hemen bitişmiştir. Sormuş, o karıncanın bağırsakları bu tarafında mı bu tarafında mı demiş. Ona da bir cevap bulamamış, utanıp kalmış. Şimdi Cenab-ı Hak bizi imtihan edecek olursa hiçbir şeyin hakkından gelemeyiz, bilemeyiz. Alim Cenab-ı Hak'tır.
Amenna.
Peygamberin sıfatı da Estağfirullah ve kur Rabbi zidni ilma. Talip sıfatında ol diyor Cenab-ı Hak peygamberine aleyhissalatu vesselam Efendimiz ki bütün mahlukatın ilmi Efendimizin ilmine nispet edildiği vakitte bu denize bir iğne batırıp çıkardığınız vakit iğnenin ucunda ne kalır o denizden? O nispettedir. Evliyaların tabiri böyledir.
Amenna ve sadaka. La şek ve la şüphe.
Öyle olduğu halde efendim Cenab-ı Hak peygamberine ve kur Rabbi zidni ilma, benden Ya Rabbi benim ilmimi ziyade kıl diyerekten talip ol dedi. Ve öyle bir deniz olduğu halde onun ilmi bir sual geldiği vakitinde hemen cevabına müsaraat etmezdi. Yani acele bir cevap vereyim demezdi. Ta ki Cenab-ı Cibril ile Cenab-ı Hak Celle ve Ala kendisine o meselenin hakikatinden bildirsin, bekleyip dururlardı. O kadar ilimle beraber neye cevap vermeyeceğiz? Yok. Her vaktin tecellisi var. yirmi dört saatte yirmi dört bin tecelli vardır. Tecelli dediğimiz vakitte katiyen ve katibeten iki saniye Bu dünya ve şuunatını, dünya ve üzerinde olanları aynı olaraktan zapt edemez. Bu saniyeyle bu saniyeye geçinceye kadar külliyen hepsi değişmiştir. Saniyenin salisesi var. Salisenin rabiası var. Rabia'nın hamisesi var. Hamisenin sadisesi var. Sadisenin sabiası var. Sabia'nın saminesi var. Saminenin tasiası var. Tasia'nın aşirası var. Saniye altmışa bölünür.
Oo,
Salise olur. Salise altmışa bölünür. Efendim, Rabia olur. Rabia altmışa bölünür. Hamise olur. Hamise altmışa bölünür. Sadise olur. Sadise altmışa bölünür. Sabia olur. Sabia altmışa bölünür. Samine olur. Samine altmışa bölünür. Tasiya olur. Tasiya altmışa bölünür. Aşira olur. Aşira da boyuna kim zapt edebilir? Zamana hükmeden Allah'tır.
Amenna.
Celle ve Ala. Ve hepsinin içerisinde kulle yevmin huve fî şe'en. Her lahza, lahzatın içerisinde tecelli ayrılır. Ben birkaç tanesini söyledim yalnız. Bana onu söylettiler. O kadar küçük. Zaman vahitlerinin içerisinde de değişiyor tecelli boyuna. Bulamazsın, aynı halde bulamazsın. Hiçbir şeyi. Muhakkak değişmiştir. Ya. Onun için e, ne bilecek? Peygamber olsa da bilemez. Peygamber de bir yere kadar yürüyüp duruyor onun ilmi de, ondan ötedekine giremez. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ilmi de netice itibarıyla Cenab-ı Hakk'ın Celle ve Ala'nın ilmine nispet olunduğu vakitte efendim Bahril Muhitül Ekber <clears throat> Bahril Muhitül Ekber dendiği vakitinde ne kadar gidilse sahili bulunmayan, ne kadar derinliğine varılsa dibi bulunmayan Bahril Muhitül Ekber. O demek manası. Onun içerisine iğne sokup çıkardığın vakitinde geriye kalan nokta, iğnenin ucunda ne durursa peygamberin odur. Onun için peygambere diyor, sen başka bir şey isteme. Bizden isteyeceğin ilim olsun. Marifetten olsun diyor. En kıymetli şey nedir bu dünyada? Marifetullah'ta terakkidir. Marifetullah alışverişi yapınız. Başka hiçbir şey kıymeti olmuyor.
Öyleyse şimdi nasıl ben bilirim diyelim. Ama neyi biliriz? Bildiğimiz nedir? Geçmişe müteallik olandan her şeyi bildik mi? Veya hazırı bildik mi? Veya hazırı ihata edebildik mi? Veya geleceğe muttali olabildik mi? Huu. <clears throat> Evet. Geçen eceldir demişler. Vakit ameldir, gelecek emeldir.
La havle ve la kuvvete.
Ecelimiz doldu geçti, o artık ecele sayıldı. Şimdi içinde bulunduğumuz an ameldir, gelecek emeldir. Ve insan kendisini efendim bir şey zannedip hadisata hükmetmeye cüret ediyor. Halbuki kavluhu teala ve hulikal insanu zayıfa. İnsan zayıf yaratılmıştır. İlahi takviye olmasa insandan zayıfı yoktur. İlahi takviye aldığı vakitte insandan kudretlisi kainatta yoktur. Zayıf yaratılmıştır. Zaafını bilip de kaviye sığınmak için. Öyle ya. Her zayıf insan bir kudretli kimseye kapılanmak ister. Bu adettir. Zayıf kuvvetliyi arar ki arkası olsun. Cenab-ı Hak insanoğluna bildiriyor, sen zayıfsın diyor. Kavi benim, bana sığın manası. Allahümme kavvi da'fi fi rida. Peygamber aleyhissalatu vesselamın Allahümme inni da'ifun fekavvi da'fi fi rida. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz muallimun nas'dır. Bütün insanlara, ins ve cinne ve melaikeye ve enbiyaya muallimdir.
Allah'ın madununda bütün mahlukata muallimdir. Alel ıtlak. Peygambere talim edici yoktur. Mahlukatın içerisinde. Haşa. Estağfirullah. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Cenab-ı Hak'tır peygambere talim eden.
Amin.
Binaenaleyh talim ediyor Cenab-ı Allah. Siz zayıfsınız. Zayıf olan kimse adeten kudretli bir kimseye kapılanmak ister. Duasında Peygamber Zişan onu dile getirip de Allahümme inni daifun fekavvi da'fi fi ridak buyurur ki bu münacat insana hayat verir, hayatta destek verir ve dünya ve ahiret mamurluğuna vesile olur. Ya Rabbi ben zayıfım diyor Peygamber. Peygamber aleyhissalatu vesselam ona verilen salahiyetle mağribi maşrika, maşriki mağribe döndürmeye, Peygamberde olan salahiyet, peygamberin emru fermanına boyun eğmeyecek masivatta hiçbir şey yok. Tav'an ev kerha, İstese veya istemese peygamber fermanına boyun eğmeyecek yerlerde ve göklerde hiçbir mahluk yoktur. İsterse Peygamber aleyhissalatu vesselam eğdirebilirdi. Ebu Cehil adavette aleyhissalatu vesselama en ileri giden müşrik idi. Öyle olduğu halde onu da Peygamber aleyhissalatu vesselam fermanına boyun eğdirmiştir. Bir kimse gelip şikayet etti Peygamber-i Zişan'a ki Ebu Cehil onun hakkını tutuyor diyerekten. Peygamber-i Zişan aldı onu getirdi. Dedi ki bunun hakkını ver. Alel acele. Titreme lerze tutmuş şeyi Ebu Cehil'i. Şimdi ya Muhammed diyerekten şimdi vereyim. Öyle değil mi haber? Yani dilese Peygamber-i Zişan Ebu Cehil, Ebu Cehil'in babasına da ferman okuyup fermanını dinletir. Yerde ve gökte peygamberin fermanını dinlemeyecek bir mahluk yoktur. Neden? Peygamber aleyhissalatu vesselam Resulün bil haktır.
Amin.
Kimi temsil ile gelmiştir? Hakkı temsil ile gelmiştir. Kimin adına hükmetmiştir? Allah adına hükmetmiştir. Allah adına hükmeden kimseye karşı gelinmez. Ve kul ca'el hak ve zehakal batıl innel batile kâne zehûkâdır. Hak ile gönderdim seni ey Habib. Ve sana boyun eğdireceğim. Senin getirdiğin hakka hepsi boyun eğmeye mecburdular, boyun eğeceklerdir. Bugün değilse yarın, yarın değilse gelecek. Göreceksin, bu dünya peygamber fermanına boyun eğecektir. yirminci asırda olsun, yirmi beşinci asırda olsun, bininci asırda olsun. Bir gün bu insanlık peygamber fermanına hepsi boyun eğecektir. İşte o da müjdedir. Ya. Hı. Bununla beraber Peygamber-i Zişan bize talim ediyor. Bak, ben zayıflığımı arz ediyorum Cenab-ı Hakk'a. Ya Rabbi ben zayıfım. Ama sen veya ben veya o cebinde para görürse, omuzlarında ay yıldızlar veyahut başka nişanlar görürse, bir parça insanoğlu kendisinde varlık görürse, kendisini kuvvetli hissediyor. Onun kuvvetini gözle görünmeyen cunudullahlardan bir fırka ile anide bitirir. Ellerine ayaklarına kudret zincirleri vurdurur Cenab-ı Allah. Gözle görünemeyen cunudullahlarına emreder. Allah'ın askerleri var. Gözle görünen de var, görünmeyen de var. Görünmeyenler de varmış. Şimdi yeni çıkmış. Yeni moda hastalık var. Efendim, çok acayip Cunudullah'tan bir fırkadır. Çiğne geç diyerek de emir aldığı yere hücum etti mi, Lokman da çaresini bilmez onun. Çok kuvvetine mağrur olanı da öyle kahredip geçecek, gözle görülemeyen cunudullah var. Ve mâ ya'lemu cunudehu illâhu. Cenab-ı Hakk'ın askerini ondan gayri, ondan gayri kimse bilemez.
Musallat eder. O çok kuvvetli olanı anında zebun eder, mahkum eder. Onun için Allah ile şaka edilmez. Allah zevke alınmaz. Allah ile edep üzerine olmak lazımdır. Kul, kulluğunu bilmek gerektir. Rahimallahu mre'en arife haddehu ve vekafa indehu. Allah o kimseye rahmet etsin ki haddini bilip hududunda durmuştur. Haddimizi geçiyoruz. Haddini geçtiği yerde sopa hazırdır. Allah o kula rahmet etsin diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam.
Amin.
Her, her şeye talim eden Peygamber. Her insana, her mahlukata talim bildiren Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ne güzel talim ediyor. Allah o kimseye rahmet etsin diyor ki haddini bilmiştir. Ne kadar haddimizi geçiyoruz. Ne kadar haddimizi bilmiyoruz. Haddimizde duramıyoruz. Haddini bilip kendi hududunda duran kimse. Ne kadar güzel hal sahibi. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize hitap ediyor. Haddiniz neresidir? Söyleyin Allahümme inni zayıfun. Ya Rabbi biz zayıfız. De. Kudretli gibi çıkma meydana. Ben seni ey kulum nefsine bırakırsam sen helak olursun. Nefsine bıraktığın vakitte sen helak olursun. Onun için Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete ayn buyurdu Peygamber aleyhissalatü vesselam. Göz açıp yumuncaya kadar nefsime beni bırakma diyor. Ey kulum, yani onun manası sizi nefsinize ben bilhassa bıraksam helak olmak işten değildir. Koskoca Davud aleyhisselam tek başına onun her gün Cenab-ı Rabbul Alemin'in huzuruna arz olunan amelleri yeryüzündeki kavmin ibadetinden artık idi. Bir başına onun yapmış olduğu ibadet bütün ümmetinin yaptığı ibadetten fazlaydı Allah'ın huzuruna arz olan.
O kendinin bu halini bildiği vakitte yeryüzünde benim gibi sana ibadet eden var mıdır diye ucublenip kendi halini tahsil ettiği vakitte şanım hakkı için dedi Cenab-ı Hak, ya Davud, seni nefsinle ben iptila edeceğim, bakayım benim bu kadar hizmetim var dediğinde senden midir o, yoksa tevfik-i ilahimle midir?
Allah.
Ben elbette ki seni nefsinle müptela kılarım. Bir sene seni kendi nefsine bırakacağım, bakayım ne yaparsın. Aman ya Rabbi dedi. Bir sene beni nefsime bırakmak çok büyük bir şey. Çok ağır çekilmeyecek bir yük. Elbette ki Ya Rabbi senin rahmetini isterim demiş. Lakin kavlim haktır. Elbette ki seni müptela kılarım. Bir ay olsun seni bırakacağım nefsinin elinde, bakalım ne yapacaksın. Bunda ibret var hepimize. Senin nefsini senin eline kuzu gibi teslim eden Allah'a sen hamd eyle. Değilse sen de dolaşıp durursun. Sokaklarda gezersin orada burada. Bir ay olsun bırakırım demiş. Aman ya Rabbi, bir ay beni bırakma. Helak olurum. Elbette ki bırakacağım bir hafta olsun. Aman ya Rabbi, bir gün olsun. Aman ya Rabbi. Bir saat olsun. Aman ya Rabbi, bir saat çoktur demiş. Kavlim haktır. Seni elbette ki bırakacağım nefsine. Bir lahza olsun, bir saniye bırakacağım dedi. O saniyenin içerisinde gözü bir yere enen altın güvercin böyle uçup yanından bir yere kolu vermiş. O konduğu yerde gözü nefsini bırakmış Cenab-ı Hak orada serbest, o anında iptilaya düştü. Koskoca Davud Aleyhisselam. Ağlattı Davud Aleyhisselam'ı. Bize ibret için.
Nefsin eline bir kimseyi bıraktı mı insanın işi biter. Onun için Peygamber Aleyhisselam buyurdu. Ya Rabbi bizi göz açıp yumuncaya kadar nefsimizin eline bırakma, helak oluruz. Öyleyse münacat ederken öyle de Ya Rabbi biz zayıfız. Nefsimiz bizi perişan eder. Fekavvi da'fi fi ridak. Benim zayıflığımı senin rızanda olaraktan kuvvetlendir, bana kuvvet ver
Amin.
diyerekten hem hastalığımızı söylüyor, özrümüzü beyan ettiriyor duasında, hem nasıl deva bulacağımızı, hareket edeceğimizi edep yolunu da gösteriyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Onun için Peygamberin edebi eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. İlim yolu benlik artırır, İrfan yolu benliği törpüler. Onun için ilmini irfan yoluyla takviye etmeyen nefsinin elinde mahkum kalır. İrfan yoluna giren, onun için eskiden alimler tekmili nüsah edip derslerini ikmal ettikten sonra haydi bakalım şimdi e, elde etmiş olduğunuz ilminizi pişiriniz diye emrolunurdu. E şimdi tarladan buğdayı topladın veya baklayı topladın veya nohudu topladın veya fasulyeyi topladın. E ben ilmi topladım diyerekten şimdi e, ey ahali geliniz bakalım, bende fasulye var, fasulye yedireceğim size. Eh, her gelene e, tabağına birer avuç çiğ fasulyeyi verip göndersen o herifler onu yer mi? Belki birkaçı e, tecrübe edecek, kimi dişini kıracak. Efendim, bakalım nedir diyerekten sonra vazgeçecekler, atıp gidecekler. Bir de aynı fasulyeyi pişirip verdiğinde herkes yiyecek. Ne karnı ağrıyacak, ne dişi kırılacak. İşte İlim sahiplerine onun için efendim tarikat yolunda pişmek gerekir. O suretle elde etmiş olduğu ilmi milletin tabına uygun olarak hazırlayıp onlara yedirebilecektir. Öyle olmadığı vakitinde e, o, e, o Şeyh Efendi'nin söylediğini biz de söylüyoruz. Bizim söylediğimizi o da söylüyor. Hani o da fasulye, bu da fasulye. Ya biri çiğ, biri pişmiş. Farkı bu. İkisi de itirazımız yok. Fasulye değildir demedik. Fasulyedir ama biri çiğdir, biri pişmiş. Ha, Peygamber aleyhissalatü vesselam Eddebeni Rabbi fe ahsene tedibi buyurmuştur. Rabbim beni edeplendirdi ve benim edebimi en yüksek edep kıldı diyor.
Amenna ve selam.
Bir kimseye Cenab-ı Hak edep talim ettikten sonra onun üzerinde edep sahibi olabilir mi? İmkanı mı var? İmkanı yok. Öyleyse Peygamber-i Zişan bize talim ediyor. Ey ümmetlerim! Biliniz ki nefsiniz en tehlikeli olan düşmanınızdır.